Kitabını ee, özür dilerim. İmam Hatip bir kardeşim e, sual ediyorlar. Bu hatim parayla mı okunuyor? Ben öyle anlıyorum. Allah Allah. Kaç para? Borsası ne? Bunu, bu nerede belirleniyor? Kur'an e, hatminin e, fiyatı raiç ne üzerinden konuyor mesela? Yani kim belirliyor? Ben birim olarak bilemiyorum. Yani aklım almıyor. Şimdi değerli dostlar, Kur'an öğrenimi farklı bir şey. Ama bu hatim yani kıraattir. Ve bu sanırım aslında böyle tencereye böyle kapak gibi bir şey çıkıyor ortaya. Şimdi e, halk bunu yaptıran insanlar dinlerine o kadar yabancı ki, o kadar bilgane ki imamlarımız e, maalesef bir yanlıştan yağ çıkarmaya kalkıyorlarsa bu Allah Resulü'nün makamına hakaret olur. Allah korusun. Onun için e, lütfen bu yanlışa alet olmayalım, uyaralım. En azından biz şey yapmayalım. Yani belki bazı imamlar şöyle düşünüyordur. Ya bunlara da layık efendim, bunların dinle donla alakası bu kadar işte. Adam parayla, yani adam öyle ki cenneti parayla satın alacak. Yani elinden gelse satılsa bir yerde tam bir Hristiyanlığa benzer İslam, İncil'e benzer Kur'an, kiliseye benzer cami, papaza benzer imam projesinin devamı olur. Haşa ve Allah korusun. Yani onlar da cennetin anahtarı, endüljans satılıyor, bizde niye olmaz? Onlar da günah çıkarılıyor da bizde niye olmuyor? Biz Müslümanız efendim. Çünkü bizim Kur'an'ımız var, Allah'ın vahyi var elimizde. Ve bu vahiy bu çirkinlikleri reddediyor. Biraz önce Allah'ı anlattı. Değil mi? Allah'tan rol çalmaya kalkmak bu başka bir şey değil aslında. Gaffar olan Allah, gafur olan Allah, Allah adına kim bağışlıyor? Allah adına kim amel kabul ediyor? Dolayısıyla bu, bu ülkenin makus talihi. Aslında bu sadece imamlara atılarak halledilecek bir sorun değil. Haksızlık etmeyelim imam efendi kardeşlerimize. Bu işte böyle tencereye öyle kapak meselesi. Yani bu halkın dine bigane kalışı, cehaletin ayyuka çıktığının göstergesi. Adam okunmuş Yasin alıyorsa şişe ile, düşünebiliyor musunuz? Bunun nasıl bir izahı var? Bunun nasıl? Ya işte bu dindarlık falan, işte o da halk dindarlığı falan.
Batsın o dindarlık. Dindarlıkla falan alakası yok. Ben bu konuda katı falan değilim. Asla katı değilim. Ben içinde dinin çok küçücük kokusu olduğu zaman onu atmaya kıyamam. Ama bunda dinin kokusu yok. Bunda resmen dini ayaklar altında çiğnemenin ilanı var. Bu dini dinle dalga geçmektir, başka bir şey. Onun için Allah korusun. Yani uyaralım. Etrafımızda uyaralım. Ne olur? İşte cehalet görüyorsun. Yani elden gelse de şu müesseseleri her vilayete, hatta her semte kurabilsin. Aslında problem oradan kaynaklanıyor. Gelip oraya dayanıyor. Kötüye müşteri olmasa, kötü alıcı bulmasa kötü ortaya çıkar mı?